Dünyanın en güçlü 25. ordusu ve Afrika kıtasının yükselen gücü Cezayir'in modern ordusunu konuşacağız. Çevresindeki terör örgütleriyle mücadeleyi sürdürmek için güçlü bir orduya ihtiyacı var. Bunun için dünyada savunma sanayi alanında öncü tüm ülkelerle yakın ilişkilere sahip. Özellikle Türkiye'den Aksungur ve ANKA SİHA'ları çöl bölgelerinde gözlem ve havadan operasyon için kullanılıyor. 2025 yılı için 25 milyar dolarlık bütçesiyle Afrika'nın en yüksek savunma bütçesi var. Bugün Cezayir'in ordu yapılanmasını, kullanılan ekipmanları, ülkenin yürüttüğü askeri projeleri ve askeri problemleri değerlendireceğiz. Abone ve katıl bildirimleri açıldıysa başlıyoruz. Keyifli seyirler. Ordunun yapısıyla başlayalım. 1974'ten itibaren erkekler için 12 aylık zorunlu askerlik uygulanıyor. 6 ay eğitim, 6 ay aktif görev şeklinde planlanıyor. Yurt dışında yaşayan Cezayirliler ilgili ücreti ödeyerek askerlikten muaf olabiliyor. Kadınlar içinse zorunluluk yok. Gönüllülük esasına göre orduya katılıyorlar. 2025'te Hava Kuvvetleri bünyesinde ondan fazla kadın subay bulunuyor. Başkomutanlık makamında aynı zamanda devlet başkanı olan Abdülmecit Tebbune bulunuyor. Genelkurmay Başkanlığı pozisyonunda ise aynı zamanda Savunma Bakanlığı'nı yürüten General Said Şengriya görev yapıyor. Ordu 6 kuvvetten oluşuyor. Bunlar kara, deniz, hava, jandarma, hava savunma ve ulusal muhafız kuvvetleri. Yaklaşık 188 bin asker bulunuyor. 137 bin askerin kara kuvvetlerinde, 15 bin askerin deniz kuvvetlerinde, 14 bin askerin hava kuvvetlerinde, 10 bin askerin hava savunma kuvvetlerinde, 12 bin askerin ise ulusal muhafızlarda görevli olduğu tahmin ediliyor. Jandarma birliği için net bir sayı yok. Global Firepower Index'in araştırmasına göre Cezayir ordusu 145 ülke içinde 25. sırada. Ekipmanlara geçmeden önce ulusal muhafız yapılanmasına minik bir parantez açalım. Ordunun yüzü olarak tanınıyorlar. 1962'deki bağımsızlıktan sonra Fransız ordusundan devralınan Kaşık Birliği'nin devamı olarak faaliyet gösteriyor. Devlet başkanı ve ailesini korumak, yabancı konukların karşılanması ve resmi törenlerde muhafızlık sorumlulukları var. Ayrıca terörle mücadele ve özel operasyonlarda kullanılıyorlar. Atlı süvari birlikleri de var. AK-47 tüfekleri ve Makarov tabanca kullanıyorlar. Hafif zırhlı personel taşıyıcılardan BMP-1'leri de görevlerde tercih ediyorlar. Genellikle köy bölgelerinden gençleri istihdam ediyorlar. Ordunun bütçesinden bahsederek yapılanma bölümünü tamamlayalım. Cezayir 25 milyar dolarla Afrika kıtasının en yüksek savunma bütçesine sahip ülkesi. 2025 yılı için bu bütçe tahmin ediliyor. 2020 ve 2024 arasını ele alacağız. 2020'de %6.7, 2021'de %5.6, 2022'de %4.8, 2023 ve 2024'te %8'lik pay ayrılmış. Son 2 yılda ciddi bir artış söz konusu. Afrika'da artan gerginlikler sebebiyle artış yapıldı. Detaylarını ilerleyen kısımlarda konuşacağız. Ordunun kullandığı ekipmanlar ve araçlara geçiyoruz. Kara kuvvetleriyle başlayalım.
Piyade tüfeği olarak Heckler Koch G36 ve AK-47'ler kullanılıyor. Ana muharebe tankı olarak 600 adet T90SA bulunuyor. Rusya'dan satın alındı. Ayrıca Sovyetler Birliği'nden kalan T-72M1 modellerde görevlendiriliyor. 325 adet envanterde. T-62 tankları da kullanılıyor. Ancak üretim tarihi eski olduğu için sık sık modernizasyon ve tamirat gerekebiliyor. İki farklı zırhlı muharebe aracı kullanılıyor. Biri Rusya'dan, diğeri Sovyetler Birliği'nden ithal edildi. İlk olarak 760 adet BMP-2M araçları bulunuyor. Rusya'dan satın alındı. T-72 tanklarının şasisi kullanılarak üretilen BMPT-72 Terminator 2 model araçtansa 300 adet bulunuyor. T-62 tankının şasisinden üretilen BMPT-62 model zırhlı muharebe araçları da envanterde. Adet sayısı paylaşılmadı. Rusya'dan 28 adet Kornet EM araç da kullanılıyor. 26 adet BRDM-2 model zırhlı araç da Sovyetlerden ithal edildi. Son araçsa Fransa'dan geldi. 44 adet Panhard AML-60 kullanılıyor. Zırhlı personel taşıyıcılarda çok sayıda alternatif bulunuyor. İlk modeli Almanya ve Cezayir birlikte üretti. 1034 adet TPZ Fuchs 2 kullanılıyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nden 3000 adet Nimr 2 model araç satın alındı. Fransa'dan Panhard M3 model araçlar temin edildi. 55 adet envanterde. Sovyetler Birliği'ne ait BTR-80 ve BTR-60 model araçlar da kullanılıyor. Çekoslovakya ve Polonya tarafından amfibik görevlerde de kullanılabilmesi için OT-64 Scott üretildi. 150 adet envanterde bulunuyor. Cezayir'in kendi imkanlarıyla ürettiği BCL M5 araçları da bulunuyor. Adet sayısı gizli tutuldu. Amerika Birleşik Devletleri'nden Max Pro MRAP ve Humvee'ler temin edildi. Topçu, obüs ve çok namlulu roket atar sistemlerinden bahsedelim. Güncel tarihli araç olarak Çin'den PLZ-45 sistemleri satın alındı. 155 mm mühimmat ateşleyebiliyor. Sovyetler Birliği döneminden kalan 2S-1 Gvozdika ve 2S-3 Akatsiya sistemleri de envanterde. Bir adet top sistemi hariç tamamı Sovyetler Birliği'nden kalanlardan oluşuyor. 80 adet D-44 ve 10 adet MT-12 bulunuyor. D-30, M30, M1931'e 37 ve D-74 topları da 122 mm mühimmat ateşleyebiliyor. M46 topuysa 130 mm mühimmat atma kapasitesine sahip, 10 adet envanterde. ML-20 model top da 152 mm mühimmat ateşleyebiliyor, 20 adet bulunuyor. 48 adet ateşleme sistemiyle İskender E füze rampası bulunuyor. Ayrıca 75 tane füze de eklendi. Taktik balistik füze olarak kullanılıyor. TOS 1A çok namlulu roket atarlar da bulunuyor. 52 adet mevcut. Ayrıca Çin'den 70 adet SR-5 sistemi satın alındı. Sovyetler Birliği'nden kalan BM-30 Smerch ve BM-21 Grad da bulunuyor.
Rusya'dan Pantsir S-1 SM orta menzilli hava savunma sistemi satın alındı. Toplam 108 adet batarya mevcut. Sovyetler Birliği'nden ZPU-2 ve ZU-23-2 uçak savar bataryaları temin edildi. Norveç'ten 120 adet gizlilik özelliği olan mini İHA satın alındı. Black Hornet Nano modeli tercih edildi. Deniz kuvvetlerine geçelim. Farklı ülkelerden çok sayıda askeri araçla karşılaşacağız. Rusya'dan 4 adet Kilo sınıfı denizaltı satın alındı. 2010'dan itibaren teslimatlar tamamlandı. Kilo sınıfı Sovyetler Birliği tarafından üretilmişti. O günlerden kalan iki ayrı denizaltı daha kullanılıyor. 1987 ve 1988'de envantere eklendi. Almanya'dan 2 adet Meko A200 sınıfı fırkateyn alındı. Çin'den de 3 adet Adhafer fırkateyn alımı yapıldı. 2015 ve 2016'da teslimatlar tamamlandı. Sovyetler Birliği'nden kalan Koni sınıfı fırkateynler de bulunuyor. 1982 yılında Sovyetlerden Nanuchka sınıfına ait 3 adet korvet satın alındı. 1988-2017 arasında toplam 4 adet Cebel Şenua fırkateyn üretildi. Tamamı Cezayir'in kendi imkanlarıyla geliştirdiklerinden oluşuyor. 2023 yılında Çin'den 1 adet Type 056 sınıfı fırkateyn de satın alındı. 2016-2021 arasında İtalya'dan 3 adet Lerici sınıfı mayın temizleme gemisi ithal edildi. Devriye botlarında farklı ülkelerden yelpaze oluşturuldu. İlk araçlar 1978 yılında Sovyetlerden gelen OSA 2 sınıfı devriye botu. Füze ateşleme imkanına sahip. 2008 ve 2021 yılları arasında Fransa'dan 41 adet FPB MKI Ocea sınıfı bot siparişi de verildi ve teslimatları tamamlandı. 2016 yılında İspanya ve Cezayir tarafından ortaklık kurularak Alusafe 2000 model 12 adet devriye botu üretildi. Cezayirli aday bahriyeli subaylar içinse Çin'den Soumman ve Polonya'dan El Mellah temin edildi. Deniz havacılık konusunda kullanılan helikopterlerin tamamı Batı menşeili ülkelerden tedarik edildi. Birleşik Krallık'tan 10 adet Westland Super Lynx helikopteri bulunuyor. Ayrıca İngiltere ve İtalya ortaklığı kurularak üretilen Agusta Westland AW-101 model helikopter de tedarik edildi. Envanterde 5 adet mevcut. Son olarak aynı şirketten AW-139 helikopterindense 3 adet kullanılıyor. Hava kuvvetlerine geçiyoruz. Farklı ülkelerden envanter oluşturuldu. Çok rollü taarruz ve talimler için MiG-29 uçağı tercih edildi. Bu araçlar Sovyetler Birliği'nden satın alınmıştı. Rusya'dan Su-24, Su-30, Su-35, Su-34 ve Su-57 uçakları da kullanılıyor. Çoğunun teslimi tamamlandı. Su-57'lerin teslimatı da 2025 sonuna kadar bitecek. Bombardıman ve gözetleme görevleri için de 3 adet Su-24 bulunuyor. Amerika'dan Beechcraft Twin Bonanza uçakları mevcut. Elektronik harp, deniz devriye ve gözlem görevleri için tercih edildi. Havadan yakıt ikmali için Sovyetler Birliği üretimi olan İL-76 uçakları görevlendiriliyor. 5 adet envanterde.
Aynı zamanda nakliye görevlerinde de kullanılıyor. Genel maksat uçağı olarak Amerikan üretimi Beechcraft King Air uçakları bulunuyor. 20 adet kullanımda. Nakliye görevlendirmelerinde C-130 Herkül modeller var. 18 adet envanterde. Ayrıca İspanya'dan CN-235 model uçaklar da satın alındı. Nakliye ve eğitim görevlendirmeleri için 8 adet A-119 helikopteri satın alındı. İtalya'dan tedarik edildi. Arama kurtarma ve çok maksatlı görevler için de 11 adet AB-139 helikopteri kullanılıyor. Aynı görevlerde Amerika'dan temin edilen Bell 412 model helikopterler de tercih ediliyor. Genel maksat için ayrıca Fransa'dan 14 adet Eurocopter AS-355'ler satın alındı. Nakliye görevlerinde Mi-8 ve Mi-26 helikopterleri de kullanılıyor. Taarruz için Mi-24 helikopterleri alındı. Arama kurtarma içinse Kamov K-27 modeller tercih edildi. Talimler için Sovyetler Birliği'nden satın alınan Mi-2'ler de bulunuyor. Ayrıca MiG-29, L-39 Albatros, Yak-130 ve Z-142 uçakları da eğitimlerde kullanılıyor. İHA ve SİHA konusunda farklı ülkelerden çok sayıda araç alındı. Örneğin Çin'den 4 farklı model temin ediliyor. ASN-209, WJ-700, Wing Loong 2 ve Rainbow'lar bulunuyor. Güney Afrika'dan da 10 adet Denel Seeker model tercih edildi. Türkiye'den 6 adet Aksungur ve 10 adet ANKA S SİHA siparişi verildi. İki aracı da TUSAŞ şirketi geliştiriyor. Ayrıca Cezayir kendi imkanlarıyla ürettiği Yabhon Flash 20 ve United 40 İHA'larını kullanıyor. Hava Savunma Kuvvetleri'nin araçlarından bahsedelim. Tamamı Rusya'dan gelen ekipmanlardan oluşuyor. 8 adet S-300 bataryası stratejik hava savunma amacıyla envanterde. Ayrıca Buk M2 ve 2K-12 sistemleri de orta menzilli hava savunma görevleri icra ediyor. Ek olarak 108 adet Pantsir S-1 SM bataryası da kullanılıyor. 48 adet Tor M2, 20 adet 9K31 Strela 1 ve 36 adet S-125 Neva bataryalarıyla kısa menzilli satıhtan havaya füze sistemi olarak tutuluyor. Jandarmanın ekipman havuzundan bahsederek bu bölümü noktalayacağız. Ulusal muhafızları giriş kısmında işlemiştik. Zırhlı personel taşıyıcı olarak Fransız üretimi Panhard M3 ve Alman üretimi Fahlar kullanılıyor. Cezayir'deki Mercedes-Benz fabrikasında üretilen Spa Safav model zırhlı devriye araçları da bulunuyor. Mi-2 helikopterlerini de kullanıyorlar. Nakliye ve gözetim görevleri için AW-109 helikopterlerini envanterde barındırıyorlar. Ayrıca AS-355 Ecureuil 2 helikopterleri de eğitim ve devriye için tercih ediliyor. AKM serisi tüfekler, Makarov tabancalar ve RPG-7 tank savarları da kullanıyorlar. Şimdi ülkenin yürüttüğü askeri projeleri konuşacağız. 25 milyar dolarlık bütçeyle yoğun bir modernizasyon programı uyguluyorlar. 2025'teki özel kuvvetler eğitiminde Türk üretimi Kargu İHA ve Boyga model İHA sergilendi. Bu konudaki bilgimizi derinleştirmek için SETA Dış Politika Araştırmacısı Tunç Demirtaş'la görüştük.
Genelkurmay Özel Kuvvetler Komutanlığı ev sahipliğinde Türkiye ve Cezayir arasında Özel Kuvvetler eğitimi icra edilmişti ve Milli Savunma Bakanlığı bu eğitimden görüntüler de paylaştı. Dolayısıyla burada eğitim başlıklarını özellikle şimdi söyleyeceğim ki çünkü neye yatırım yapıldığını buradan anlamamız gerekiyor belki. Burada askeri serbest paraşüt atlayışları yapıldı. Hakeza dikey rüzgar tüneli ve paraşüt simülasyon merkezi konuları icra edildi. Çabuk iniş tahliye halatıyla hızlı iniş teknikleri yapıldı ve havada tahliye platformu kurulmuştu. Dolayısıyla burada yine keskin nişancı, meskun mahalle ve yakın muharebe ve yine insansız hava araçları sistemleri tahrip ve sıhhiye ile sıhhiye tahliyesi yapıldı. Yani Cezayir Özel Kuvvet Personelinin modern bir şehir muhaberesi, özel operasyon ve İHA destekli taktik paketinde uçtan uca bir yetenek setine aslında maruz bırakıldığını görüyoruz.
Ayrıca Milli Muharip Uçak Kaan'la da ilgileniyor. Henüz 3 araç için resmi anlaşma imzalanmadı. Rusya'dan 14 adet Su-57E savaş uçağı aldılar. 2025-2027 arasında teslimat tamamlanacak. Alman otomotiv devi Mercedes-Benz'le Cezayir topraklarında Fuchs 2 zırhlı personel taşıyıcılar da üretilecek. Güney Afrika ve Almanya ile ortaklık kurularak MEKO A200 tipi fırkateynler envantere eklenecek. Ayrıca Çin'le Type 056 tipi korvet üretimi yapılacak. Tüm süreç Cezayir tersanelerinde tamamlanacak. Ek olarak Rusya'dan Pantsir S-1 bataryalarının sayısı arttırılacak ve uydu ağının genişletilmesi planlanıyor. 2030 yılına kadar süreç bitecek. Yerli şirket SNVİ'nin Royba'daki fabrikasında zırhlı araçlar montajlanacak. Amerika ile Passex deniz tatbikatı düzenlendi. Bir adet fırkateyn ve bir adet Amerikan muhribi katıldı. Ayrıca Amerika'nın Afrikom öncülüğünde Tunus'ta deniz tatbikatı yapıldı. Kaçakçılık, terörle mücadele ve deniz güvenliğine odaklanıldı. Ocak 2025'te Amerika ile savunma işbirliği anlaşması imzalandı. Buna göre ortak eğitim, personel değişimi, deniz arama kurtarması, terörle mücadele operasyonları yapılacak. Ancak Mayıs 2025'te Afrika Aslanı tatbikatını İsrail'in katılımı sebebiyle boykot etti. Cezayir'in karşılaştığı askeri sorunlara geçiyoruz. En kritik konuyla başlayacağız. Cezayir 2021'den beridir Fas'la ilişkileri koparttı. Fas'taki Polisario örgütünü destekliyor. Çünkü Fas'ın Batı Sahra bölgesinde sınır problemleri var.
İşte Fas'la ihtilaf konusu. Burada Fas'la ihtilaf konusuna kısaca değinmemiz gerekirse oyunun kurallarını değil aslında oyunun hızının değişmesi söz konusu olabilir burada. Çünkü Ankara'nın denge siyaseti izlemiş olduğunu biliyoruz. Türkiye bir yandan Cezayir'le özel kuvvetler eğitimi ve muhtemel platform işbirlikleri yürütürken diğer taraftan da Fas'a aynı zamanda savunma sanayi bağlamında işbirliği imkanları da sunmuştu. TB2'ler var şu an Fas'ta zaten.
Akıncı teslimatının bu yılın ilk çeyreğinde gerçekleşmiş olduğunu biliyoruz. Rabat'ta yine bir bakım üretim ekosistemi konuşulur hale geldi ve bu da şu demek oluyor: bölgenin iki ana aktörü de dronizasyon bağlamında öne çıkan aktörler olarak bulunuyor.
Aslında çok geniş bir çöl bölgesi ancak dünya fosfat yataklarının %10'una sahip. 2025'te Fas sınırına 5 har hava üssü inşa etti. Bunun üstüne Fas yönetimi de F-16 ve Patriotları yakına konuşlandırarak cevap verdi. İki ülke arasındaki karşılıklı askeri varlık 15 yılda 3 kat arttı.
Burada karşımıza caydırıcılık ve olay yönetiminin hassaslaşması çıkıyor. Tabii burada yanlış anlama, angajman kuralları, hava sahası tanıma gibi konuların öneminin daha fazla artması söz konusu oluyor. Ama Batı Sahra'nın çekirdeği askeri değil burada. Siyasal ve statü meseleleri de aslında bir noktada önemli. Burada belki sınırların 1994'ten beri kapalı olduğunu vurgulamak gerekecek ve diplomatik kopuşun da 2021 yılında yaşanmış olduğunu hatırlamamız gerekecek. Dolayısıyla tek başına bir eğitim veya bir platform dosyanın özünü değiştirmeyecek ve aynı zamanda algıyı ve temposunu da değiştirecek olduğunu anlamamız gerekiyor.
Bölgenin %75'i Fas'ın kontrolünde. 5 adet kampı Cezayir finanse ediyor. Ayrıca Cezayir, Trans-Sahra gaz boru hattını hayata geçirmek istiyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Rubio, Fas'ın Batı Sahra'daki egemenliğini tanıdıklarını paylaştı. Cezayir'in Sahel bölgesi ve Mali sınırında da problemleri var. Sorun 2011'de başlayan Arap Baharı ile ortaya çıktı. Libya'daki Kaddafi rejiminin çökmesinden sonra Kaddafi'ye bağlı olan Tuareg kabileleri bölge ülkelerinde faaliyetlere başladı. Çok sayıda Tuareg üyesi Mali'ye kaçtı ve buradaki çöllerde yapılandı. Sahel El-Kaidesi ve DAEŞ terör örgütleriyle sık sık çatışmalar yaşanıyor.
Bir ay önce, bir buçuk ay önce MASAK ve Cezayir Mali İstihbarat Birimi arasında bir mutabakat zaptı imzalandı. Bu şu demek oluyor: terörizmin finansmanı, kara para aklama ve bunun gibi öncül suçlar alanında veri paylaşımı ve ortak analiz konularında işbirliği yapılması söz konusu olacak demektir. Ve bu kolluk ve askeri başarının sıklıkla tökezlediği bir para ağ lojistik damarını aslında ortadan kaldırmaya yönelik durumu ortaya koyuyor.
Birleşmiş Milletler'e göre 4 milyon kişi yerinden edildi. Sonuç olarak Cezayir ordusu Afrika kıtasında yükselen bir güç olmayı sürdürüyor. Artan harcamalarla ordusunu en güncel ve modern standartlara yükseltmeye devam ediyor. Amerika, Rusya, Çin ve Avrupa ülkeleriyle askeri anlamda yakın temasını koruyor. Terörle mücadele ve askeri problemler konusunda sorunların üzerine gidiyor. Türkiye'nin geliştirdiği askeri araçlara ilgisi sebebiyle Türk savunma sanayisi Afrika'da yeni bir pazara erişim sağlıyor. Videoyu tamamladık. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Bu tarz daha fazla içerik için GZT'ye katılmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Dünyanın en güçlü 25. ordusu ve Afrika kıtasının yükselen gücü Cezayir'in modern ordusunu konuşacağız. Çevresindeki terör örgütleriyle mücadeleyi sürdürmek için güçlü bir orduya ihtiyacı var. Bunun için dünyada savunma sanayi alanında öncü tüm ülkelerle yakın ilişkilere sahip.